UEFA Kupası'nda Beşiktaş temsilcimiz yarı finale yükselme yolunda İtalya'nın Lazio takımını geçmek istiyor ve tarihi akşamlarından birini yaşıyor İnönü Stadı'nda. Biraz sonra bu zorlu mücadele başlayacak. Takımları oyun alanına bekliyoruz. Müthiş bir atmosfer var. Tribünde yaklaşık 25.000 seyirci ve saatler öncesinden doldurdular. Ve şu
Ali Kerim Özdarendeli, İstanbul doğumluyum, iki çocuk babasıyım. Yaklaşık 8-9 yaşımdan beri babamla maçlara giderdim. Daha sonra babamdan ayrı tek başıma gitmeye başladım. 2003 senesi UEFA'dayız. Lazio ile oynuyoruz. Beşiktaş o sene fena değil. İyi top oynuyor. Hocamız Sergen Yalçın o zaman takımda harikalar yaratıyor. Yani ben mesela artık Beşiktaş o kadar üst düzey top oynuyordu ki bazı maçlara sadece Sergen'i seyretmeye gidiyordum. Yani Sergen oynasın, biz böyle seyredelim. İlk maç İtalya'da 1-0 mağlup olarak döndük. Daha sonra hani tur ümidimiz bitmemişti. O yüzden inanılmaz bir akın vardı maça. Yani biz eski koltuklarda, o eski dediğim 2003 zamanlı ve öncesi, yani kapalıya loca yapılmadan önceki zamanlarda bir koltukta 3 kişi durabiliyorduk. Böyle koltuklar sertti. 2 kişi üstüne basıyordu, bir kişi şeye basıyordu. Bütün koltuklar aynı şekilde doluydu. O kadar kalabalıktı. Tabii kapalı o zaman dediğim gibi eski kapalı. Böyle kapalının en üstünde o koltuğun üstüne bastığın zaman böyle elin burada duruyordu. Yani ben ilk gittiğim zaman hep orada izliyordum maçı. Elimiz böyleydi. Sonra böyle oldu. Sonra biraz daha indi. Hani artık orada büyüdük. Maçları hep oradan izleye izleye böyle izliyoruz, bağırıyoruz. Lazio 1-0 öne geçti. Tabii bizde büyük moral bozukluğu, takımda büyük moral bozukluğu. Ama daha bitmedi. Lazio 2-1 öne geçti. Pardon, 2-0 öne geçti. Bir de şöyle bir şey var. Ben PlayStation 2 falan oynarken Milan'da Stam var diye Milan'ı alıyordum. Hatta diyordum ki hani arkadaşlarım espri olarak çocuğum olursa diyordum adını ileride Stam koyacağım. <laughs> Stam o maç çok pislik yaparak oynadı. O gün benim gözümde <laughs> bitti Stam. Neyse 2-0 mağlubuz. Dakika yanlış hatırlamıyorsam 70 falan oldu. 70-75. Tabii tribün de artık bitti. Herkes maçı izliyor, şey yapıyor falan. Böyle eskiden kapalı o iki direk arasında böyle grup grup, mahalle mahalle ya da semt semt insanlar dururdu. Mesela bu tarafta Suadiye dururdu. Bu tarafta Abbas Ağa dururdu. Başka bir semt, başka bir, yani Beşiktaş'ın çocukları semtin dışından çocuklar hep grup olarak. Tam böyle göbekten bir kişi, o sessizlik böyle bir 5-6 dakika sürdü. O sessizliği bozdu.
Tek başına bağırmaya başladı. Sevdim seni bir kere başkasını sevemem, deli diyorlar bana desinler değişemem diye. Ben hayatımda bir kere ağladım tribünde. O da o maçta o besteyi söylerken gerçekten.
Ahmet Yıldırım. Sergen. Numa yükselecek. Vuramadı. Favalli. Ronaldo. Gianni da geriye dönmüş. Mihailovic. Riskli hareketler. Ronaldo, İlhan. Tekrar İlhan'a doğru Numa'dan pas.
Yani bir taraftan ve etrafıma da bakıyorum, insanlar gerçekten böyle hıçkıra hıçkıra ağlaya ağlaya o besteyi söylüyor. Yani çünkü beste ya bizim yaptığımız bir beste değil ama sözler muhteşem. Tam bize o sırada uyan bir beste. Bir kişi başladı, ondan sonra biz etrafında devam ettirdik. Sonra o kapalı, efsane kapalı devam ettirdi. Sonra bütün stada yayıldı. Sonra Sergen Yalçın, şu anki hocamız Sergen Hoca bir tane gol attı. Maç 2-1 bitti. Elendik ama o beste hala tribünlerde, içeride, dışarıda, her yerde hala aynı manasını taşıyarak söyleniyor.